Sözleşmeli er uzman olmadan direkt astsubay olabilir mi? Sözleşmeli er olabilir kardeşim. Eğer üniversite mezunuysan olabilirsin kardeşim ama lise mezunuysan, ortaokul mezunuysan bekleme yani. Aleykümselam, hoş geldiniz. Tamam. Sen içeride 3 yıl boyunca TSK'ya hizmet et kardeşim. Alım olduğu zaman astsubaylığa geçiş yapabilirsin. Sıkıntı olmaz yani. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Onurcan kardeşim, Ağustos'ta askersen, eğitim bekliyorsan askere git. Askerden direkt eğitime çağrılırsın. Askerlikten bir gün bir gündür senin için. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben bugün video paylaştım yani. Hani tekrardan söylemek de artık ağzım yoruldu. Mayıs ve Haziran grubu arkadaşlar, Mayıs ve Haziran grubu bayramdan sonra olacak. Adana'dan bir isteğin var mı? Adana kebabı. <laughs> Başka ne olacak? Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Bacağında sorun var. Bacağında doğum lekesi var. Kardeşim eğer sözleşmeli erlikle ilgiliyse bu durum sıkıntı olmaz. Buranın da ortamı çok güzelmiş ya. İlk defa böyle dışarıda yayın yapıyorum. Abi piyade keşif. Temmuz ayında alım yapacak mı? Eğitime çağırmaları bekliyorum de nereden takip edebilirim? Bizi takip edeceksin kardeşim, sen merak etme. Paylaştığın biz direkt paylaşım yapıyoruz zaten. Arkadaşlar videoya bir like atar mısınız lütfen? 4 tane like atmışsınız. Ayıp ya. 44 tane insan var orada. Sen Türk Silahlı Kuvvetleri'ne 3 yıl hizmet et. Dışarıdan lise mezun ol. Sıkıntı olmaz senin için yani. Yani bu Erol kardeşim gidilen yere göre değişiyor bu durum hani. Eyvallah kardeşim. Herkese hayırlı uğurlu olsun yani. Bizler elimizden geleni yaptık sizler için. Sizler de hedeflerinize ulaştıysanız ne mutlu bizlere.
Geçebilirsin, geçebilirsin. 15. Piyade Tugay Komutanlığı. Vay, güzel güzel. Jandarma bekçi ne oldu? Reis hiç mi gelişme yok? Kardeşim Süleyman Soylu açıklamasını çok kısa bir zamanda yapacaktır. Bekçilik alımı bu sene olacak yani, merak etmeyin. Selamun aleyküm abi. Ortopedi bölümünde ayak açısından bıraktı. Bu rapor askerlikte sorun yaşatır mı? Yok, yaşatmaz kardeşim. Yaşatmaz. Balonda alan keşif yapıyorsun. Kral görevdeyim. Bu en son rütbe silah yasası olacaktı. Var mı gelişme? Vallahi meclis daha toplanmadı. Toplandığı zaman Deniz kuvvetleri alım. Büyük ihtimalle Temmuz ayında olmazsa bayramdan sonra olunacağı planlanıyor. Yani internetimiz zayıf değil arkadaşlar. Ne yapalım? 4.5G kullanıyoruz. Turkcell kullanıyoruz. Hala böyle. Girebilirsin kardeşim. Herkes tanışsın birbirleriyle. Arkadaşlar bilgisayardan anlayan var mı aranızda? Hani bilgisayar programlarından. Photoshop CC 2017, 2018, 2019. Oğlum şu teyzemize bir bakalım hemen. Oğlum sözleşmeleri kazandı. Arkadaşlar arasında kavga ettiler, mahkemelik oldu. Karşı taraf şikayetçi değil, bir şey olur mu? Gülcan abla arkadaşlara sormuşsun, o zaman arkadaşlar cevaplasın. <laughs> Piyade komando eğitimi kaç ay? 3,5 ay kardeşim. Haziran ekibi bayramdan sonra çağrılacak kardeşim. Takip ediyorum. Size bilgi vereceğim. Sözleşme bitmeden uzman olamazsın kardeşim. 3 yıl boyunca uzman çavuş olman için 3 yıl boyunca Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet etmen lazım. Ha, sözleşmeni feshedersin, dışarıdaki halk gibi başvuru yapabilirsin. Lise mezunuysan ve gerekli kriterlere uyuyorsan. Arkadaşlar bakın, kimisi keşif, kimisi ulaştırma, kimisi topçu, kimisi tankçı. Herkes soruyor eğitim kaç ay? Bütün branşların eğitimleri 3 ile 3,5 ay sürüyor arkadaşlar.
Abi buraya gel abi.
Yani tüm eğitimlerin branşları olacak sizi dedi. Oradan sorumlu, doğru mu acaba? Yani bilgi gelince detaylı bilgi söyleriz sizlere arkadaşlar. Şimdi kulaktan kulağa bilgiler hep böyle oluyor yani. Ben en son yayını bundan bir hafta önce yapmıştım. Dile getirmiştim zaten. Eğitimlerin Haziran aylarının sonlarına doğru açıklanacağını söylemiştim. Dediğim gibi oldu. 2 gün önce açıklandı personel tem tarafından. İlk Mart ayındaki %25'lik kısım açıklandı. Ardından Nisan grubu açıklandı. Bu süreçte Şubat, Mart, Nisan grubu eğitime davet edildi. Kalan gruplar Mayıs ve Haziran gruplar arkadaşlar. Yani heyet sonucu hastaneden hastaneye değişecek, değişen bir durumdur. Ona ben karar veremem. Değişik bir şey oluyor. Bir soru sorduk, cevap bile vermediniz ya. 3 yılı doldurup ikinci sözleşmeyi imzaladığın zaman içeriden uzmanlık alımı olduğunda başvuru yapabilir miyim? Şimdi kardeşim 3 yıl doldurduğun zaman bir sene daha bir sene daha sözleşme yapabilirsin. 3 yıldan sonra bir sene sözleşme yapabilirsin ama 4. seneden sonra 7. seneye imza atarsın. Daha herhangi bir sonuç gelmedi arkadaşlar. Yani açıkçası geçenlerde Kılıçdaroğlu'nun ana haber bülteninde bir şeye tanık oldum. Adam gerçekten sözleşmeleri savunan bir yapıya sahip. Ben izliyorum. Bak ben parti tutmuyorum. Hiçbir parti tutmuyorum yani. Hiçbir parti tutmuyorum. Çünkü bütün hiçbir zaman hiçbir yerde partinizi söylemeyin. Hangi parti tuttuğunuzu söylemeyin. Şimdi Kılıçdaroğlu diyor ki uzman çavuşlara maaş veriliyor. Hani zam yapılıyor. Subaylara yapılıyor. Astsubaylara yapılıyor. Sözleşmelerlere niye yapılmıyor? Onlar da uzman gibi savaşa çıkıyor. Onlar da dağlarda gidiyor. Bayırlarda görev yapıyor. Niye bu zam yapılmıyor? Bayağı bir savunmuştu yani. Selam abi, hava kuvvetleri sözleşmeler alımı. Büyük ihtimalle bayramdan sonra olacak kardeşim.
Arkadaşlar kanalımıza destek olabilirsiniz. Kanalımızın yanında katıl butonu var. Kanalımıza katılarak bizlere destek verebilirsiniz. Yaptığınız bağışlar yardıma muhtaç olan ailelere gidiyor. Böyle bir imkanınız varsa sizler de bir iyilik yaparsanız kendi adıma gerçekten sevinirim. Kanalımızın yanında katıl butonu mevcuttur. Katıl butonundan orada zaten yapmak istediğiniz bağışlar var. Yaparsanız kendi adıma sevinirim. Bunun ayrıcalığı ne oluyor? Özel ayrıcalık oluyor arkadaşlar. Bizlere bağış yapan her kardeşimiz özel üye, VIP üye olduğu için her sorununu çözmek için elimizden geleni yapıyoruz. Mesela özel mesaj var 500'ün üstünde. VIP üyeler var 15'in üstünde. Yani gerçekten ciddi bir sorununuz varsa arkadaşlar, hani sorunuz varsa cevabını bulamıyorsanız kanalımıza katılın. Bağış yaparsanız özel ayrıcalıklara sahip olursunuz. Yani WhatsApp üzerinden bile görüntülü konuşma gibi bir şeyimiz var. Hani böyle bir imkanınız varsa size kalmış bir durum. Deniz kuvvetleri iyi mi? Tabii ki deniz kuvvetleri de iyi. Bana göre en güzel kuvvet hava kuvvetleri. İkinci deniz, üçüncü kara. Yani eziyet çekmek isterseniz kara kuvvetlerini seçin. Sefasını sürecekseniz hava kuvvetlerini, çilesini çekecekseniz de deniz kuvvetlerini. Abi diyelim ki sözleşmeli eri ikinci yılımızdayız ya da üçüncü. Uzman olma başvuru yapamıyor. Kardeşim eğer üçüncü yılının son aylarında sen yapabilir ama ikinci yılında yapamazsın. 3 yıl hizmet etmen lazım. Deniz kuvvetlerinde 8-5 mesai. Gidilen yere göre değişir bu. Sözleşmeler KPSS istemiyor yani arkadaşlar. İleride ama askerlik şartı getirilebilir, bilginiz olsun. Bu konu konuşulmaya başladı. Çünkü herkes başvuru yapıyor. Her önüne gelen başvuru yapıyor. Bu alımın kısıtlanması için belirli şartlar getirilecek. Askerliğinin yapılmasıyla ilgili bunlar yapılacak ileriki süreçlerde arkadaşlar. Manisa güzel. 2022'de jandarma KPSS puanı büyük ihtimalle 65 üzeri olabilir arkadaşlar. Yani geçen 2021'in başında 71,5'luk bir puan getirdiler. Bayağı bir yüksekti. Bana göre 65-68 gibi bir puan getirebilirler.
Arkadaşlar bu keşif görevlerini falan ben ileriki süreçlerde anlatacağım videolar halinde. Kanki sence kara mı deniz mi? Valla kardeşim senin şimdi tanımam lazım. Hani insana bakarsın ona göre karar verirsin. Mesela karşıdan bir adam geliyor. Bu adam bakıyorsun vücudu 1.70 boylarında. Sporla ilgisi hiç olmamış. Kas vücutları boş, yağ boş. Yani herhangi bir sporla ilgilenmemiş deniz kuvvetleri. Kara kuvvetleri seçilecek bir adamın boyu yerinde olacak, kilosu yerinde olacak, sporla ilgisi olacak. Yani komando oluyor kara kuvvetlerinde birçok adaylar. Onun için kişiden kişiye değişecek bir durum. Bana 1.50, 1.60 boyunda bir adam, gerçi 1.50, 1.60 değil de 1.65, 1.70 boylarında zayıf. Ondan sonra böyle birisi söylerseniz hava derim. KPSS için görev yerleri neresi çıkıyor? Yani değişiyor kardeşim. Ulaştırma ayrı, tankçısı ayrı, topçusu ayrı, keşifçisi ayrı. Ben şu an Gaziantep'teyim. Beyler Nisan'ın ayında mülakata giren var mı? Burada İstanbul Tuzla Termal Araç Silahçısı taş olarak. Arkadaşlar bir de şu konuyu dile getirmek istiyorum. Aklıma daha yeni geldi. Geçenlerde bir video paylaşmıştım. Covid aşısı ile ilgili bir şeyler söylemiştim. Şimdi ben demin bir şeye baktım. Bakanlık askerlere aşı zorunluluğunu getirecek. Bilginiz olsun. Şimdi eğitime gidecek adaylarda aşı zorunluluğu gelecek arkadaşlar. Aşınızı yaptırın. Sıkıntı olacak sizler için söyleyeyim yani. Hani askerlere gelecekmiş aşı zorunluluğu. İleriki süreçlerde halka da gelir. Hey hey, yağan yağmurdan sonra çıktım geldim. Kral ben yaptırdım gitmeden bir şey olmaz hem. Sıkıntı olmaz kardeşim. Sözleşmelerle rütbe gelecek mi? Gelecek, ileride gelecek. Kardeşim. Çok sıkıntı bir durum.
Buranın da manzarası güzelmiş ya. Şöyle bir fotoğraf çektirsek güzel olurdu. Neye açılmadı? Arkadaşlar eğitiminizin son 2-3 hafta kala zaten görev yerleriniz belli oluyor. Bazı komutanlar söylüyor, bazı komutanlar son günlerde söylüyor. Haziran'da girenler ne zaman çağırırlar? Bayramdan sonra kardeşim. Kral termal araç silah nişancı mı oluyor? Yok kardeşim, orada ayrı branş var. Şu anda memleketlerinizi bir yazın arkadaşlar. Herkes nereden yazıyor bir bakalım. Herkes memleketini bir yazsın değerli kardeşlerim. Vallahi şimdi askerliğin 18 ay olacağını yok yani ben daha duymadım. Mersin, Mardin, Ordu, Kayseri, Şanlıurfa. Vay maşallah vay. Tekirdağ, Osmaniye. Tüm şehirlere selamımız olsun. Samsun, Denizli. Vallahi olsun bedelli yapacağım. <laughs> Siirt, Hayata, Hatay desene kardeşim. Antep yok mu ya? Antep yok mu? Antep varsa gelsin muhabbet edelim. Lise mezunuyum, askere çavuş olur muyum? Baran kardeşim, askerde çavuş olman için ilk önce Acem Birliği'nde onbaşılık sınavına gireceksin. Ondan sonra Usta Birliği'nde çavuşluk sınavına gireceksin. Orada çavuş olursun. Mor konuşuyor ama işte neyse anladın sen. İbrahim, Antep'teysen kardeşim bana özelden mesaj at. Gel buraya konuşalım. Abi bana neden cevap vermiyorsun? Ben hep beğenip takip ediyorum. Seni hava deniz ne zaman alım yapacak? Kardeşim bayramdan sonra olacak büyük ihtimalle. <laughs> 2022'de olacak uzman çavuş alımı. Bizler jandarmadan bahsediyoruz. Abdullah kardeşim bak ben herkese burada cevap veriyorum elimden geldiğince. Bırakma. Arkadaşlar beni bu sürece kadar dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. 5000'lik bir alım olacak uzman erbaştan bahsediyorsan. Sorularınız varsa sorun. Eğer gerçekten ciddi bir sorunuz da varsa arkadaşlar kanalımın yanında katıl butonu var. Kanalımın yanında katıl butonu var arkadaşlar. Katıl butonundan bizlere bağış yaparsanız bağışlar yardıma muhtaç ailelere gidiyor. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Böyle bir imkanınız varsa özel bir ayrıcalığınız oluyor. Özel ayrıcalığınız olduğu zaman da mesajlarınıza önden cevap veriyoruz. Herhangi bir alım olursa eğitim hakkında yani hemen mesaj atıyoruz. Mesaj veriyoruz. Sorulara cevap veriyoruz. Bunlar sadece VIP üyeler için geçerli. İmkanınız varsa da kendinize bakın. Bizlere de destek olmak isterseniz de kanalımıza katılarak abone olun, yanında katıl butonu var arkadaşlar. Bizlere destek olursanız gerçekten ciddi bir sorunuz da varsa cevaplarız arkadaşlar. Elimizden geldiğince cevaplayabiliriz sizler için. Cevaplar veririz. Şimdilik konuşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Tekrar yayını ne zaman yaparım belli değil. Zaten konulara devam ediyoruz. Herhangi bir sorunuz varsa o soruyu bunlarla alakalı videolar paylaşıp sizlere bilgi veriyoruz bu süreçler dahilinde. Yani kendinize iyi bakın arkadaşlar. Mehmet kardeşim eğer üniversiteyi açıktan okuyorsan sıkıntı olmaz. Online üzerinden devam edebilirsin. Bu pandeminin de biteceği yok. Dondurmak istiyorsan da okuduğun üniversiteyle iletişime geç veya yani biraz araştırma yapabilirsin. Üniversiteyle iletişime geçebilirsin. Bu konu hakkında bilgim pek yoktur yani. Bilgim olursa da paylaşırım seninle. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sözleşmeler alımı da bayramdan sonra Allah'ın izniyle olacak arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere destek olmak istiyorum. Destek oluyorum arkadaşlar. Kral jandarma sahil güvenlik ya diş teli gitse ama. Kardeşim şimdi yani bu diş teli birazcık gittiğin yere göre değişiyor.
Gittiğin yere göre değişiyor. Hani ne desem boş yani. Şimdi zor bir yerde yaparsan görev sıkıntı olur sizin için. Yani senin için sıkıntı olur. 20